Beşinci soruya baktığımızda bir marangoz şekil birde verilen cıvata, somun ve pulu kullanarak özdeş iki tahta parçasını birleştirmek için bir uygulama yapıyor. Bunun için özdeş iki tahta parçasını açtığı deliklerden cıvatayı geçiriyor. Daha sonra cıvataya önce pulu sonra somunu takıp somunu döndürerek pulun üstündeki tahtaya şekil ikideki gibi temas etmesini sağlıyor. Somunu iki tur daha döndürdüğünde üstteki tahtanın pulun temas ettiği yüzeyinde bir iz oluştuğu gözlemleniyor. Demek ki burada uygulanan bir basınç var değil mi? Marangoz yaptığı bu uygulamada yaptığı yeni bir uygulamada şekil ikideki tahtalarla özdeş olan iki tahtayı aynı ağırlıktaki, bakın ağırlık sabit, pulun genişliğini veya somunun tur sayısını değiştirip birbiriyle birleştiriyor. Yaptığı yeni uygulamada tahtanın pulun temas ettiği yüzeyinde oluşan izin derinliğinden daha az olduğunu gözlemliyor. Yani burada biz basıncı azaltmamız gerekiyor değil mi? Evet. Buna göre hangisini yapmış olabilir diyor. Şimdi beşinci sorunun A şıkkına baktığımızda genişliği daha büyük pul kullanıp somunlu bir tur döndürmek. Somunu bir tur. Bak şimdi. Genişliği daha büyük olan pul. Şimdi biz katı basıncı için ne diyorduk? Katı basıncı diyorum. P katı. Biz her zaman diyorduk ki katı basıncını bulurken ağırlığı yüzey alanına bölüyorduk değil mi? Şimdi ağırlık dediğimiz şey sabitti. Bakın şurada vermişti. Ağırlık sabitse sen yüzey alanı ne kadar arttırırsan basıncı o kadar azaltmaz mısın? Evet, o kadar azaltırsın. E, dolayısıyla sen genişliği daha büyük bir pul, pul kullanırsan e, basıncı azaltmış olmayacak mısın? Evet, basıncını azaltmış olacaksın. E, basınç azalırsa, bakın basınç azalırsa buradaki iz de azalmayacak mı? Evet, iz de azalacak. Dolayısıyla cevabımız Adana olmuş oldu. Baktığınızda diğer şıklarda zaten daha küçük, aynı ya da daha küçük diyor. Burada biz basıncı arttırabiliriz, azaltamayız.